Nasihat kandilinden bir işaret göründü. Tenim içinde canım andan yana süründü. Nefsimin ejderhası döndü, bana hamletti. Kanaat hay demezse yeri göğü yer imdi. Kanaati yar edin, uyma nefs dileğine. Eresin hakikate, yerin buldun dur imdi. Kanaat dediğini eğer sen tutmaz isen, nefsine uyar isen, sergerdan ol, yor imdi. Yunus hak tecellisin şiir dilinden söyler. Canda gevher var ise haktan yana yür imdi.